Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle Fujifilm X S yirmiyi konuşacağız. Fujifilm X S yirmiyi incelemem için epeyce bir mesaj geldi. Hatta YouTube kanalından da pek çok yorum geldi. Abi X S yirmiyi incelemeyecek misin diye. Ee, Türkiye'de çok değerli YouTuber arkadaşlar X S yirmiyi incelediği için ben açıkçası incelemeyi düşünmüyordum. Ama bu kadar istek gelince, bir de senden dinlemek istiyoruz deyince ve Fujifilm tarafından da, e, yeni makineyi inceler misin diye bir talep gelince açıkçası dedim ki demek ki incelemek lazım. O yüzden bu videoyu sizler için detaylı bir şekilde çekiyorum. Fujifilm X S yirmiyi kapsamlı bir şekilde ben inceledim. Günlerce kullandım, videolar çektim. Bu kullanımlarım neticesinde sizlerle tecrübelerimi paylaşacağım. Şimdi öncelikle Fujifilm X S yirmi daha önceden bildiğiniz ve tanıdığınız Fujifilm X S onun güncel versiyonu. Gövde yapısı çok çok benziyor ama özellikleri inanılmaz derecede gelişmiş durumda. E, video performansı, video kalitesi, işlemcisi vesaire başka bir seviyede. Bunu birazdan anlatacağım detaylı bir şekilde. Ama öncesinde şöyle bir gövde özellikleriyle başlayacak olursak dediğim gibi X S ona çok çok benziyor. Düğme yerleşimleri, düğmelerin konumları neredeyse aynı. Bu üst kısımda solda renkleri ayarlayabildiğiniz ya da farklı özellikleri atayabildiğiniz bir çark var. Onun sağ tarafında bulunan işte modları ayarlayabildiğiniz bir çark, çark var. E, bu çarkların hiçbirinde kilit mekanizması yok ama konumlandırılması ve sertliği iyi olduğu için kazayla dönmüyor. Defalarca çantaya girdi, çıktı, elimde gezdi, dolaştı. Hiçbir şekilde oynama yapmadı. Ee, arka kısımda ve ön kısımda da ayarları yapabildiğiniz, diyafram, enstantane vesaire ayarlarını yapabildiğiniz çarklar var. E, Fujifilm makinelerden hatırladığımız Q tuşu bu üst kısma yerleştirilmiş I S O düğmesinin yanında. Onun önünde küçük bir kayıt düğmesi var. Yeri alışınca çok çabuk buluyorsunuz. İlk etapta böyle çok hissedilmiyor gibi ama yerine çok çabuk alışıyorsunuz. Çünkü hemen deklanşörün yanına konumlanmış. Böyle olunca da doğrudan basabiliyorsunuz. Arka kısımda da çok az tuş yerleşimi var ama yeterli. Burada hemen baş parmağınıza denk gelen yerde küçücük bir joystick var. Ama bu joystick gerçekten böyle keyifli, kullanımı çok kolay. Hem basma fonksiyonlarını yerine getiriyor menüde dolaşırken yukarı aşağı, hem A F ayarlarını yapabiliyorsunuz. Onun haricinde sol kısımda bir kapak var ve bunun içerisinde micro H D M I ve Type-C girişi var. Böylece çekim esnasında pili şarj edebiliyorsunuz. Açıkçası hani video performansını düşününce birazdan detaylı anlatacağım. RAW video çıktısı falan verebiliyor.
O yüzden standart bir H D M I olsaydı bence güzel olurdu. Çünkü aşağıda sadece burada ses çıkışı ve havalandırma var. Yani biraz bu e, girişi genişletip e, bence bir tam boy H D M I koyabilirlerdi. Çünkü şurada çok güzel bir hareket yapmışlar. E, mesela mikrofon e, girişi e, böyle üstte konumlanmış. Dolayısıyla şu L C D ekranı açtığınız zaman e, hiçbir şekilde mikrofon kablosuna değmiyorsunuz ve L C D ekran e, kablodan dolayı kapanmıyor. Vlog çekimleri vesaire yaparken bunu çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. O yüzden hani bu mikrofon girişi yukarıda konumlandığı için tam boy bir H D M I olabilirdi diye düşünüyorum ama tabii makineyi küçük tutabilmek için de belki böyle olmuştur. Sağ tarafta da e, kulaklık girişi var. Böylece sesleri doğrudan kayıt yaparken video çekiyorsanız e, sesleri dinleyebiliyorsunuz. Yani operatör sizseniz sorunsuz bir videoyu gerçekleştirebiliyorsunuz. üç inç boyutlarında bir L C D ekran var. Bu L C D ekran tamamen dokunmatik. Buradan e, dokunarak fotoğraf çekebiliyorsunuz, video vesaire çekebiliyorsunuz. bir nokta seksen dört milyon noktalı bir L C D ekran bu. Çözünürlüğü biraz düşük gelebilir ama genel itibariyle kullanımda hiçbir sorun yaşamadım. E, hem video çekerken hem fotoğraf çekerken L C D ekrandan izlemek ve kontrol etmek gayet keyifli. L C D ekranı açtığınız zaman bu arkadaki kısımda iki tane delik görüyorsunuz. Bunlar da açıkçası video çekimlerinde kamerayı ısıtmamak için düşünülmüş bir yöntem. Ve şurada gördüğünüz bu fanı takıyorsunuz. Buraya fan yerleştiği zaman e, buradaki fan dönüp içeriye hava üflüyor. Böylece uzun çekimler yaptığınız zaman video çekerken ısınmanın önüne geçiyorsunuz. Daha uzun saatler çekim yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel düşünülmüş. Fujifilm X S yirmi ele çok iyi bir şekilde oturuyor. Çok dengeli bir makine. Kullanımı çok rahat. Sezgisel bir şekilde çok kısa sürede makineyi kullanıyorsunuz. E, ağırlığı da sadece dört yüz doksan bir gram. Bu yönüyle de her yere götürebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Vlog çekimleri yaparken de sizi çok fazla yormuyor. Fujifilm X S yirmide çok güzel bir özellik de şu. Neredeyse yedi stop avantaj sağlayan bir I B I S var içerisinde. Yani titreşim önleme sistemi var. Optik olarak sensör kaydırmalı bir titreşim önleme sistemi var. Aynı zamanda dijital titreşim önleme sistemi var. İkisini birlikte kullandığınız zaman bir miktar crop yapıyor ama videolar taş gibi oluyor. Eğer crop yapmasın derseniz de zaten yedi stop çok ciddi bir avantaj. Elde bu makineyle video çekebilirsiniz. yedi stop demek elde video çekebileceğiniz anlamına geliyor. Özellikle bir takım hikayelerin kamera arkasını aktarırken böyle daha hareketli çekimler yapmak istediğiniz zaman rahatlıkla elinizle çekim yapabilirsiniz. Bu gerçekten çok büyük bir avantaj olmuş. Bu tarz, bu sınıftaki gövdeler içerisinde bu gövde içi titreşim önleme sistemini bazen koymuyorlar makinelerin fiyatlarını düşürmek için.
Lenslerde titreşim önleme sistemi var diye. Ama hem fiyat anlamında uygun tutup hem de gövdeye böyle bir titreşim önleme sistemi koymuş olmaları bence Fujifilm bu noktada övgüyü hak ediyor. Gövde içerisinde dahili olarak Bluetooth ve Wi-Fi var. Bu sayede fotoğraf makinesine uzaktan bağlanıp çekimleri yapabiliyorsunuz. Ve e, Fujifilm'in X-Up uygulamasıyla da cep telefonunuza dosyaları, fotoğrafları gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda da yine uzaktan çekim yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz Fujifilm'in e, vlog setlerinde kullandığı bu tripodla da özellikle vlog çekerken makineye bağladığınızda bu Bluetooth üzerinden kaydı durdurup başlatıyorsunuz veya böyle dijital zoom objektiflere zoom yapabiliyorsunuz şuradaki joystickle. Böylece e, farklı kompozisyonları çok rahatlıkla oluşturabiliyorsunuz. Bu makineye takılı olmasa bile karşınızda bu şekilde bir YouTube videosu çekiyorsanız bunu kumanda gibi kullanıp kaydı durdurup başlatabiliyorsunuz. Bu da ciddi anlamda bir avantaj. Onun haricinde vizör gayet şık ve yuvarlak tasarlanmış bir vizör. Ben yuvarlak vizörleri gerçekten seviyorum. Gözünüze tam oturuyor. Herhangi bir conta ya da lastik kullanılmamış ama bunun malzemesi böyle yumuşak, e, güzel bir plastik malzeme. O yüzden de gözünüze rahatlıkla oturuyor ve gözünüzü rahatsız etmiyor. Dipotri ayarı var. Burada bir sensör var. Böylece otomatik olarak vizör ve L C D arasında geçişleri yapabiliyorsunuz. Onun haricinde tabii ki e, X S yirmide X T dört, X T beş, X H iki S, X H iki hepsinde kullanılan aynı batarya kullanılmış. Bu batarya oldukça dayanıklı. Yani önceki versiyon küçük bataryalara göre bu batarya daha uzun süre gidiyor ve X S yirmi enerjiyi daha iyi kullandığı için işlemciden kaynaklı olarak daha uzun süreler çekim yapabiliyorsunuz. Batarya noktasında sorun yaşamıyorsunuz ama her zaman söylüyorum, aynasız fotoğraf makinesi kullanıyorsanız ve video çekiyorsanız yedek pilleriniz mutlaka olsun. Çünkü video çektiğiniz zaman tabii ki e, o kadar uzun süre dayanmıyor. Ama fotoğraf çekimlerinde rahatlıkla günü tamamlayacağınızı düşünüyorum. Çünkü aralıksız fotoğraf çekmiyorsunuz. Ben test çekimleri yaparken bol bol çekim yaptım. Sabah bir miktar çekim yaptım. Öğleden sonra çıkıp tekrar çekim yaptım ve pilleri hiç şarj etmedim. Tüm günü bir şekilde çıkardı. Fujifilm X S yirmide sadece bir adet S D kart girişi var ve bu kart girişi pilin hemen yanında, kameranın altında bulunuyor. Yani giriş seviyesi modellerde olduğu gibi alt kısımda konumlandırılmış. Yandan bir kart girişi olsa güzel olurmuş ama işte kompakt yapıyı korumak için yine bu girişi alta koymuşlar. Fujifilm X S yirmide aynı zamanda dahili bir flash bulunuyor. Böylece istediğiniz zaman flash'ı da kullanabiliyorsunuz. Her ne kadar bu tepe flashlarını kullanmayı sevmiyor olsak da. Onun haricinde gövde ile alakalı çok bahsedeceğim bir şey yok. Şöyle objektifi açtığımız zaman perde kapanmıyor. Ee, birazcık objektif değiştirirken dikkatli olmanız gerekiyor. Bu şekilde bir kapanan perde mekanizması yok.
Burada iki tane objektif var. Bu objektifleri birazdan anlatacağım sizlere. Şimdi gelelim Fujifilm X S yirminin özelliklerine. Fujifilm X S yirmi yirmi altı megapiksel çözünürlük sunuyor ve bu çözünürlüğü X-Trans C M O S dört e, arkadan aydınlatmalı bir sensörle yapıyor. Aynı zamanda da beşinci nesil bir işlemci bulunuyor X S yirminin içerisinde. Bu beşinci nesil işlemci X T beş ve X H iki S'te bulunan aynı işlemci. O yüzden de özellikle X S yirmi modeli gerçekten güçlü bir model. Normalde X S yirmi modeli Fujifilm X T dört, X T beşin altında, e, X T otuz e, serilerinin de üzerinde e, konumlandırılıyor. Fakat özellikleri hem X T beşe hem X H iki S'e oldukça yakın. Tabii X H iki S amiral gemisi bir model. Video tarafında bambaşka seviyede bir makine. Hem fotoğrafta hem videoda çok çok başarılı. Ama X S yirmi açıkçası X T beşi ve X H iki S'i alamayanlar için, bütçesi yetmeyenler için muhteşem bir e, makine olmuş. Bence fiyat performans ürünü diyebilirim. Yani yorumlarda mesela çok soruyorsunuz. Abi sence fiyat performans olarak nerededir diye. Tam anlamıyla bir fiyat performans canavarı diyebilirim bu makineye. Çünkü verdiğiniz paranın hakkını sonuna kadar veriyor. Video özellikleri, fotoğraf kalitesi çok çok iyi. İşlemci işinin hakkını iyi yapıyor. Sensörü gayet iyi. O yüzden bu X S yirmi modelini ben açıkçası Fujifilm makineler içerisinde çok çok beğendiğimi söylemeliyim. Şimdi bu beşinci nesil işlemcinin aynı şekilde X S yirmide kullanılmasının güzel bir avantajı da şu olmuş. X S yirmi artık çok daha iyi bir şekilde otofokus yapabiliyor. Nesne takibini, insanların yüzünü, gözünü ve hayvanları, kuşları, trenleri, uçakları vesaire nesneleri takip edebiliyor ve tanıyabiliyor. X S on'la alakalı bazı şikayetler vardı. Böyle arada e, soluma hareketi yaptı ya da konu aramaya çalıştığı A F ile alakalı böyle ufak tefek sıkıntılar vardı. Ama X S yirmide bu mesele çözülmüş. Karşısına geçip konuşarak çekim yaptım, sahada çekimler yaptım, dışarıda farklı objeleri, nesneleri takip edecek şekilde çekimler yaptım. Ve A F performansı genel itibariyle gayet güvenliydi. Ee, özellikle bu tarz YouTube videoları çekiyorsanız ya da bir söyleşi, konuşma, bu tarz şeyleri çekiyorsanız insanları netleme noktasında ve takip noktasında çok çok başarılı. Özellikle e, yüz ve göz A F sisteminde gözü netlemesinden ziyade yüzü netleme şeklinde bir seçim yaparsanız yüzü kalıp gibi netliyor ve çok rahat bir şekilde takip edebiliyor. Bu noktada bence daha avantajlı oluyor. Ama özellikle fotoğraf çekiyorsanız tabii ki gözün net olmasını istediğiniz için bu göz A F sistemi de çok etkili bir şekilde çalışıyor. Yapay zeka destekli A F sistemine Fujifilm güvendiği için bu fotoğraf makinesinde yeni bir auto modu getirmişler. Yani bildiğimiz auto gibi görünüyor ama e, bu modda çekim yaptığınız zaman objeleri kendisi tanımlayabiliyor fotoğraf makinesi. Yani bir e, hayvan varsa onu buluyor ve hemen onu netliyor. Bir insan varsa onu netliyor. Veya bir nesne ön plandaysa ve siz onu öne çıkartmak istiyorsanız da onu belirleyip onu netleyebiliyor.
Dolayısıyla bu auto modunda size kolaylık sağlıyor. Eğer ayarlara hakim değilseniz, yeni başlıyorsanız çok rahatlıkla hemen fotoğraf ve video çekimlerine başlayabilirsiniz. Şu anda mesela tam otomatik moddayım ve bu kız böceğinin kafasını, gözünü netliyor Fujifilm X S yirmi. Kendisi objeyi buluyor. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Bakın makineyi hareket ettiriyorum. Ama o kuşun kafasına, daha doğrusu kuş diyorum, böceğin kafasına odaklanmış durumda. Bakın kız böceğini hiçbir şekilde kaçırmıyor. X S yirminin bu yapay zeka A F sistemi gerçekten çok çok iyi bir şekilde çalışıyor. Bana sadece deklanşöre basmak kalıyor. Şurada bir tane dişi var. Mesela ona doğru gidiyorum. Bakın hemen onun da gözünü buldu. Yani böceği bulmayı bırakın, böceğin gözünü buluyor. Bu çok çok güzel bir A F sistemi. Size sadece deklanşöre basmak kalıyor. Gelelim Fujifilm X S yirminin video özelliklerine. Fujifilm X S yirmi altı nokta iki K çözünürlükte saniyede otuz kare hızlarda dört iki iki on bit video çekebiliyor. Aynı zamanda dört K çözünürlükte saniyede altmış kare hızlarla da yine on bit video çekebiliyorsunuz. Ve slow motion yapmak istiyorsanız da bin seksen p çözünürlükte iki yüz kırk F P S hızlarında video çekebiliyorsunuz. Bu sayede sekiz kat yavaşlatılmış ağır çekim videolar yakalayabiliyorsunuz. dört K altmış p çekebiliyor olması benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi oldu. Çünkü genel itibariyle ben videolarımı mesela dört K paylaşıyorum. Son dönem çıkan bütün videolarım YouTube'da dört K. Ve bazen, e, bazı noktalarda ağır çekim gerçekten işe yarıyor ve elli p çektiğim zaman da yarı yarıya yavaşlatabiliyorum videoları. Bu sınıfta bir gövde için bence dört K elli p gayet iyi. Yani dört K yüz yirmi p'yi tabii ki gönlümüz ister ama bu defa da fiyatı böyle olmazdı makinenin. Bu arada dört K videoyu çekerken hem on altıya dokuz oranında çekiyor hem de on yediye dokuz oranında çekiyor. Bu on yediye dokuz formatı gerçekten çok çok güzel oluyor. Böylece daha sinematik bir görüntüyü doğrudan gövde içerisine çekebiliyorsunuz. altı nokta iki K çözünürlükteki videoyu çekerken de sensörün tamamını kullanıyor. Yani üçe iki oranında altı nokta iki K video çekebiliyorsunuz. Bu bence çok büyük bir avantaj olmuş. altı nokta iki K size zaten bolca çözünürlük sunuyor. üçe iki oranında olduğu zaman isterseniz bunu on altıya dokuz olarak üstlerden böyle kaş gibi kesip kullanabilirsiniz. İsterseniz de Instagram gibi ya da işte YouTube'un Shorts videoları gibi on altıya dokuz dikey bir video yapmak istediğiniz zaman üçe iki oranındaki bir videonun yanlarından birazcık kesme yaptığınız zaman doğrudan on altıya dokuz oranına daha çabuk ulaşıyorsunuz ve videoda çok az kayıp yaşıyorsunuz. Bu çok çok avantajlı olmuş. Çünkü son dönemde mesela bana gelen tanıtım videosu taleplerinde şöyle bir durum oluyor. İşte sosyal medya içinde dikey çekim yapar mısın diyor. Şimdi e, tanıtım filmi çekiyorsunuz. E, hem dikey hem yatay aynı anda çekmek çok zor olabiliyor.
E, işte aynı sahneyi tekrar tekrar çekmek zorunda kalıyorsunuz. Bir dikey bir yatay. Birazcık aslında sizi burada e, bu kurtarıyor. üçe iki oranında çekim yaptığınız zaman hemen isterseniz on altıya dokuz oranında normal videoyu yapın. Hem de birazcık e, sıkıştırıp önemli konuları merkeze aldığınız zaman dikeyde on altıya dokuz oranında da e, sosyal medya için içeriği hazırlayın. Yani tek bir çekimle iki farklı sonuca ulaşmanız mümkün olacak. Bu bence çok çok değerli bir özellik olmuş dediğim gibi. Fujifilm X S yirminin video özellikleri daha bitmedi. Gerçekten e, video noktasında güzel bir makine olmuş. Dahili olarak Fujifilm'in F Log iki video kaydını yapabiliyor. Böylece e, log kayıtlar çekebildiğiniz için post prodüksiyonda istediğiniz renkleri yapabiliyorsunuz. Zaten Fujifilm'in içerisinde on dokuz farklı e, Fujifilm'in kendine ait renk simülasyonları var. Bu sayede de bambaşka renklere ulaşabiliyorsunuz ama log video çektiğiniz zaman üzerine atacağınız L U T'larla, yaptığınız özel renklerle videonuzu bambaşka bir seviyeye getirebiliyorsunuz. Bu yine çok güzel bir şey ve gövde içerisinde bunu yapabiliyorsunuz. Bunu on bit olarak gövde içerisine çektiği için renklerde yarılma, yırtılma olmuyor. Gayet güzel bir post prodüksiyon avantajı sağlıyor size. Diğer taraftan H D M I çıktı üzerinden de RAW video çıktısı alabiliyorsunuz. altı nokta iki K çözünürlükte Apple ProRes RAW ya da Blackmagic RAW çıktıları alabiliyorsunuz. Atomos Ninja gibi bir harici kayıtçınız varsa doğrudan RAW video alabiliyorsunuz. Bu defa da videoların bitrate'leri ve kaliteleri bambaşka bir seviyeye ulaştığı için bununla yapacağınız işlemlerde bambaşka bir boyuta ulaşıyor ve video kalitesini çok daha iyi bir seviyeye çıkartabiliyorsunuz. Fujifilm X S yirmi ile beraber gelen diğer bir güzel video özelliği de, e, şu üstteki kısmı vlog moduna alırsanız böyle kendinize doğru çekim yaptığınız zaman, e, bazı yeni ek ayarlar geliyor. Dokunmatik ekran üzerine bazı fonksiyonlar geliyor. Bu fonksiyonlardan bir tanesi özellikle A F sistemi ile alakalı. Yani bir ürün tanıtımı yapıyorsanız mesela objeyi şu şekilde kaldırdığınız zaman objeyi netlemesi için bir sistem oluyor ve çok hızlı bir şekilde, yani yüzünüzü kapatmanız gerekmiyor. Şöyle yana da tutsanız anında objeyi netleyebiliyor. Veya bunu yapmadığınız zaman yüzünüzü netlemeye devam ediyor. Aynı şekilde de mesela diyelim ki böyle e, diyaframı işte f iki nokta sekiz gibi olmayan bir objektif kullanıyorsanız fonu flu yapmak için buradan yapay olarak fonu flu hale getirebiliyor. Bu modu aktif hale getirebiliyorsunuz. Böyle güzel ek ayarlar geliyor. Tüm bu özelliklerini kullandıkça ve Fujifilm X S yirmiyi test ettikçe böyle Fujifilm X S yirmi almayla alakalı içimde bir heyecan uyandı diyebilirim. Bu noktada çok samimiyim.
Çünkü hem işte YouTube videoları çekiyorsanız geçin karşısına konuşun ve dört K pırıl pırıl video çekin. Hem altı nokta iki K ile dediğim gibi işte dikey, yatay farklı formatlarda video seçeneklerine ulaşın. Hem seyahat ettiğiniz her yerde rahatlıkla yanınızda taşıyın, hafifliğiyle bunu kullanın. Aynı zamanda da ciddi bir şey gördüğünüz zaman ve gerçekten video prodüksiyon kalitesinde bir iş yapmak istediğiniz zaman on bit dört iki iki F-Log kayıtlarla beraber de dört K videolarınızı çekin. Yani bu fotoğraf makinesi açıkçası video noktasında e, sosyal medyadan profesyonel ticari işlere kadar her noktada video anlamında sizin elinizi güçlendiren bir makine. Böyle düşündüğünüz zaman işte gövde içi stabilizasyonu, bu özellikleri, bu kalitesiyle, bu performansıyla ve yeni A F yetenekleriyle bence çok değerli bir makine olmuş. Gelelim fotoğraf özelliklerine. Artık e, aynasız fotoğraf makinelerinin neredeyse fotoğraf özelliklerini hiç konuşmuyoruz. Çünkü şöyle de bir gerçek var. Artık fotoğraf makineleri gerçekten çok güzel fotoğraf çekiyor. Yani şu daha iyi çekiyor, bu daha iyi çekiyor diyecek de çok bir şey yok. E, sensörler çok çok gelişti. I S O başarıları çok çok iyi. Eskiden mesela D S L R gövdelerle böyle sekiz yüz I S O'lara falan çıkamazdık biz fotoğraf çekerken. Şu an bin altı yüz I S O'larda, üç bin iki yüz I S O'larda çok rahat fotoğraf çekiyoruz. Fujifilm X S yirmi de yirmi altı megapiksel çözünürlüğün ve bu beşinci nesil işlemcinin hakkını veriyor. Fotoğraf kalitesi çok çok iyi. Kontrastlar, renkler, her şey çok güzel. E, kaliteli objektiflerle inanılmaz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Yani fotoğraf noktasında bu makineye söylenecek bir şey yok ki Fujifilm'in sensörleri zaten fotoğraf başarısı noktasında kendini ispat etmiş durumda. Yani X T yirmiden bu yana e, Fujifilm'in fotoğraflarını çok seven, çok beğenen, renklerini çok beğenen ciddi bir kitle var ve bu kitle her geçen gün büyüyor. E, Fujifilm'in renklerini ve fotoğraflarını ben de beğeniyorum. E, X S yirmi de bu noktada çok çok başarılı. E, fotoğraf özellikleri noktasında tabii mesela Fujifilm X S yirmiyi hem mekanik hem elektronik deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Mekanik deklanşör olarak kullandığınızda saniyede sekiz kare fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ama elektronik deklanşör olarak kullandığınızda saniyede yirmi kareyi hiçbir kırpma olmadan saniyede yirmi kare olarak hem RAW hem JPEG fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ayrıca bir nokta yirmi beş kırpma yaptığınız zaman da saniyede otuz kare fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani dikiş makinesi gibi çatır çatır bu fotoğraf makinesi süper hızlarda fotoğraf çekiyor. Bu croplu modu saniyede yirmi kare, saniyede on kare gibi modlarda da kullanabiliyorsunuz. Yani özellikle tampon belleği doldurmayayım ama seri çekim yapayım derseniz sensörde bir miktar kırpma yapıp seri bir şekilde fotoğraf çekebilirsiniz. Böylece mesela saniyede yirmi kare kırpma özelliğini kullanırsanız binin üzerinde JPEG fotoğrafı parmağınızı kaldırmadan kaydedebiliyorsunuz. Ciddi bir tampon belleği var. Kırpma yapmadan saniyede yirmi kare fotoğraf çektiğiniz zaman JPEG olarak iki yüz elli altı fotoğrafı tampon bellek depolayabiliyor. RAW olarak da yetmiş dokuz seksen tane fotoğrafı tampon bellek ön belleğe alabiliyor.
Hızlı bir e, hafıza kartı kullanırsanız da yine soluksuz bir şekilde çekim yapmaya devam edersiniz. Bence fotoğraf hızı da gayet yeterli. E, bu kadar seri çekimi aslında spor ve yaban hayat fotoğrafçıları kullanır genel itibariyle. E, bu noktada da bence yeterli bir performans ortaya koyacaktır. Fujifilm'in hem yüz dört yüz objektifi gayet güzel, hem de yeni çıkarttığı yüz elli altı yüz objektifi de çok çok güzel. Bu objektifleri de bu gövdenin tutma yapısı sayesinde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İster spor ister yaban hayat kuş fotoğrafçılığı yapıyor olun. Bu gövdeyle gayet güzel neticeler alırsınız. Az önce I S O performanslarından bahsettim. Fujifilm X S yirminin yüksek I S O performansını da ben oldukça beğendim. Yüksek I S O'larda çektiğim fotoğraflarda gayet temiz bir şekilde kullanılabiliyor. Standart olarak yüz altmış ile on iki bin sekiz yüz I S O arasında bir değer sunuyor size. Bunu zorlayabiliyorsunuz. Yani seksen ile elli bir bin iki yüz I S O değerleri arasında çekim yapabiliyorsunuz. Yüksek I S O performansı, fotoğraf kalitesi, imaj kalitesi genel itibariyle övgüyü hak ediyor. Yani bu fotoğraf makinesiyle çekeceğiniz fotoğraflardan endişe etmenize gerek yok. Gayet güzel fotoğraflar çekersiniz. RAW fotoğraf çektiğiniz zaman zaten Photoshop Lightroom gibi uygulamalarla fotoğrafı bambaşka bir seviyeye getirirsiniz. Ama ben Photoshop Lightroom uğraşmak istemiyorum, her şeyi makinede bitirmek istiyorum diyorsanız da bu on dokuz tane renk simülasyonları sayesinde istediğiniz tonları, istediğiniz renkleri yakalayabiliyorsunuz ve gayet güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Ee, uygulamayla da cep telefonunuza fotoğrafları buradan aktardığınızda anında sosyal medyadan paylaşabilirsiniz. Şimdi videonun sonlarına doğru gelmişken genel bir değerlendirme yapayım Fujifilm X S yirmi ile alakalı. Çünkü böyle özelliklerini anlatmaktan ziyade saha tecrübeleri çok daha önemli söylediğim gibi. Ben fotoğraf makinesi ilk geldiğinde hemen zaten şöyle bir gövde yapısını, özelliklerini, menüsünü vesaire bir inceledim. Menü kullanımı çok daha pratik hale gelmiş ve her şeye çok daha kolay ulaşabiliyorsunuz. Bir sürü özelliği olmasına rağmen özellikleri rahatlıkla bulabiliyor ve ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Çok da karışık bir menüsü yok. Gayet keyifli bir şekilde kullanılıyor ve çok kısa sürede öğreniyorsunuz. Bu noktada yani sezgisel kullanım olarak açıkçası beni etkiledi. Fotoğraf makinesini aldığınız zaman eliniz, parmaklarınız her yere hemen ulaşıyor, alışıyor ve çok hızlı bir şekilde, sezgisel bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Fujifilm X S yirmi tamamen özelleştirilebilen bir yapıda. Bu fonksiyon tuşlarını ve çarkları istediğiniz özellikleri atayabiliyorsunuz. Bu sayede hiçbir şekilde menüye girmeden tüm ayarları bu tuşlar üzerinden yapabiliyorsunuz. İstediğiniz özelliği atamak çok çok kolay. Onun haricinde Fujifilm X S yirmi ile alakalı şöyle bir tecrübe oldu. X S yirmiyi ben kullandıkça sevmeye başladım. Enteresan bir şekilde dediğim gibi yani hem böyle YouTube videolarını çekme anlamında, hem e, sosyal medyaya içerik üretme anlamında, hem profesyonel tarzda işte tanıtım filmi, reklam filmi tarzı işler yapma anlamında, klip çekimleri anlamında yani her yerde kullanılacak bir makine olduğunu fark ettim ve çektiğim videolardaki renkler, doku, dinamik aralık, çünkü on üç stopluk bir dinamik aralık var bu makinede. Log kayıtlarla beraber gerçekten çok güzel bir dinamik aralığa ulaşıyorsunuz. Sonrasında renk yaptığım zaman çok güzel sonuçlar da aldım. E, şu an zaten görüyorsunuz bu e, örnek videoları ve sonuçları. Bunları görünce açıkçası böyle küçük boyutları, hafifliği, e, makul fiyatıyla çantada olması gereken bir makine diye düşünmeye başladım ve ciddi anlamda böyle kendi kendini sattıran bir makine bu. Yani bu fotoğraf makinesini inceledikçe satın almak istiyorsunuz. O yönüyle eğer bir Fujifilm makine satın almayı düşünüyorsanız X T beşe, X H iki S'e, X H ikiye paranız yetmiyorsa, bütçeniz yeterli gelmiyorsa e, Fujifilm X S yirmiyi hararetle tavsiye ederim. Oldukça başarılı bir makine. Bu fotoğraf makinesini hangi objektifle almamız lazım diye sorarsanız da eğer daha çok vlog ve seyahat videoları çekiyorsanız, e, bu şekilde fotoğraf çekiyorsanız bence on beş kırk beşi alabilirsiniz. Dijital bir objektif ve bu kumandadan zoom yapabiliyorsunuz. Makine üzerinden de yapabiliyorsunuz bunu. Yani dijital bir şekilde zoom yapabildiğiniz için daha yumuşak, daha böyle sinematik geçişler yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda da çok küçük ve hafif. Ama görüntü kalitesi, keskinlik benim için çok çok önemli. Fotoğrafta keskinlik arıyorum ve diyafram açıklığı da önemli. Az ışıklı ortamlarda çalışıyorum diyorsanız da bu benim Fujifilm'in en sevdiğim objektifi. on sekiz elli beş milimetre f iki nokta sekiz dört objektif. Bu objektif gerçekten çok çok kaliteli, metal yapıda ve keskinliği çok çok iyi. Yani bu objektifle almanızı o yönüyle tavsiye ederim. Ama bu dijital zoom işinize yarayacaksa da diğer objektifi değerlendirebilirsiniz. Evet, bugün sizlerle Fujifilm X S yirmiyi konuştuk. Detaylı bir şekilde sizlere X S yirmiyi anlatmaya çalıştım. Kendi kanaatlerimi de belirttim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. X S yirmi almayı düşünenler için bir fikir oluşturmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı, videonun beğen tuşuna basmayı ve videoyu lütfen paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.